Merhaba arkadaşlar. Şimdi Ömer'le birlikte gülmeme challenge yapacağız. Gördüğünüz üzere burada bir tane görüntülerini gördüm. Biraz iyiymiş. Bir tanesi var acayip güzel, komik. Hiç izlemedim bunun. İzleyelim ve görelim.
Ömer biraz öne geçsen. Öne öne. Kayra sen de gel, ekranı da görelim.
Gülmeme challenge Ömer.
आजा डूब जाऊं तेरी आंखों के ओसन में।
Gülmeme challenge.
Bence Ömer kaybettin bunu.
Hadi teyze hadi. Yeah.
Oo.
Bu senin annene benziyor.
Ya he he.
Ömer kaybettin. Ömer ekran çıkmıyorsun. Biraz öne gelir misin?
Bir yolda yola kaderim.
Oh, dünya turu.
O kadar şişko olursan olacağı bu.
Aynen.
<laughs> Aa.
Oo.
Mükemmel.
Vallahi çok güzel gidiyor.
Asker de şurada bir şey yapıyor. Ay ben senin askerliğine. Beraber yürümüyor ki bu nerede bizim?
Her içmin, her adamı bir gider uğraşalım. Arabada bazı kardeşleri, bizon için, bizon yaşlı bizon.
Vizyon reklamı.
Kim bizon işte harda gitti.
Hiçbir şey anlamadım.
Ay.
Atladı. Dayanamadı. Dayanacak gibiydi. Orada balık varsa, ay şey varsa balık var. Bu ne ya?
Hırsız almaya çalışıyor. Ama hırsız ya. Bu altı.
O ne? Ya kapalı.